Manzara bu şekilde. Şöyle etrafı göstereyim.
Bak ne bulduk.
Etraf bu şekilde. Sabah altı buçuk.
Bak ben ne buldum.
Hayırlı sabahlar herkese.
Bakın.
Komşu arabaları temizlemiş. Bu çadır takmıyor adam. Evet, belediye de gelmemiş. Sabah altı buçuk olduğu için.
Bak çiçek tomat.
E şimdi biz motor çalışırsak millet uyanır. Ne yapalım? Bir şeyler yapacağız artık. Hadi başlayalım Ahmet çalışmaya.
Domates buldum. <laughs>
Hadi bakalım. Önce şuralara bir bakalım. Bana yardım etmen lazım.
Tabii.
Şu kürekleri getir ikisini de. Eyvah, eyvah. Önce şu çadırımızın üzerindeki karları alalım. Ha.
Al baba.
Getir kürekleri.
Baba.
Yo, pardon, gelmiş belediye.
Baba.
Belediye gelmiş. Bir parti yapmış.
Bu senin için. Ee, bu da benim için.
Tamam, güzel, çok iyi. Şimdi sen başla.
Tamam.
Ama ben sana bir kere göstereyim.
Ben bir tane şimdi.
Evet, arabalar güzel, bir tane bile. Şunun yarısını temizleyeceğiz artık. Silecek suyunu doldurmuştuk. Dün biraz kaldı, onu da diğerine aktarayım. Evet arkadaşlar. Kanada'da kış. Şu ağacın güzelliğine bakın. Bütün ağaçlar karpostallık gibi. Evet, şu an sabah rahat rahat çekim yapıyorum çünkü kimse yok. Şu yola çıkalım, yol iyi, iyi, biraz kaygan.
Ne?
Heh. Şimdi şurayı alacağız. Ama ben arabayla zaten çıkarım ya buradan. Bizim Toyota'lar buradan çıkar. Şu arabayı biraz daha ileri götürseydim keşke ya. Yarısı karlı karda kalmış. Ah, hapı yuttu bunlar. Üç araba temizleyecek. Bir de bunlar dört arabaları var komşunun. Pas, Passat'ı temizleyecek. Golf temizleyecek. Ee, dört tane araba. Dört kişilik aile, dört tane araba. Çünkü araba burada ucuz. Beş kişi olsalardı beş tane araba olacaktı ama nereye koyacaksın? Dört kişilik yerleri var. Evet, bir araba geliyor sabah sabah. Neyse, biz işimize bakalım çünkü kar gördüğünüz gibi çok yoğun yağıyor. Ee, bugün burası full olur. O yüzden ben Ahmet Bakın gördüğünüz gibi arabalar hızlı bir şekilde de gidiyor. Hiçbir problem yok. Çünkü e, lastikler burada çok kaliteli. Kara göre ayarlanmış. Dört mevsimlik. Evet. Ahmet. Şöyle alalım. Ver ben temizleyeyim. Sen de beni şöyle tutabilirsin. Heh. Böyle. Heh. Şimdi bak. Şöyle böyle al. Bu tarafa atman lazım. Öyle.
Babam da iyi yapıyor. Şuna bakın nasıl böyle.
Evet.
Ben iyi alıyorum.
Ama bu sene kar geç geldi değil mi Ahmet?
Hı hı.
Hiç yağmadı kar.
Hemen geldi.
Sadece bugün yağdı.
Yukarıdan geliyor.
Şimdi şuradan da alalım. Çünkü ben çadırı... Aynen. Evet. Aşağı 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 şöyle. Şöyle götürüyoruz. Hızlı hızlı.
Hı. Görüyorum bak. Bakın şöyle.
Şurayı açalım.
Hı hı. Arabamızı da temizleyelim.
Nasıl?
Arabamızı da temizleyelim. Çok kar oldu. Burasını.
Tamam, orayı da şöyle alalım bir.
Evet, şunları al.
Hop.
Şöyle alalım. Bak çok temiz oluyor bu tarafı. Aldım.
Şu şurayı alalım Ahmet, gel.
Evet. Şöyle yapalım.
Heh, burayı da alalım.
Oraya da al. Arabamızı kapattı. Şimdi şunlara bak.
Bu tarafa atmam lazım karı.
Tamam, ben oraya yapayım istersen.
Nasıl?
Ben oraya yapayım, sen de her yeri göstereceğim. Her yere. Olur mu?
Her yere. Dur. Şurayı da alayım.
Al.
Ben alayım bir dakika.
Şimdi eldivenleri yap.
Beni bak bana. Beni çekmiyorsun ama. Ha. Dur bir saniye. Şöyle alalım.
Evet.
Hop. Müsaade.
Şöyle. Baba.
Heh.
Pili altı altı. Artık kaybımız yok. Anne.
Eldivenleri giy oğlum, sen eldivenlerini giy.
Evet.
Oh.
Neyse bitti.
Hı.
Baba şuna niye bakmadın? Bak şuna.
Tamam, onu atacağız oğlum, bir saniye.
Şuna korkar.
Evet, bahçemizin buradan görüntüsü. Şu bizim diğer ağaç. Bunun çok güzel kokusu oluyordu. Birazdan bahçeyi de temizlemem lazım. Şurası bizim yazın bir kamyon elma yediğimiz ağacımız. Bakın ne güzel duruyor. Çöp kutularımız burada. Evet. Motor çalıştırayım mı, çalıştırmayayım ya. Sabah millet şimdi bize sövmesin. Millet uyuyor. Gerçi altı buçukta Kanada'da hiç kimse evde kalmaz ya. Herkes çıkmıştır işe. Adamlar beşte kalkıyor. Ama arabalar duruyor ya. Bunlar şimdi rahatsız olur. Ve diğer komşu da var zaten. Dördü de içeride. Çıkmamışlar ama. Neyse. Ben şimdi şu araba ikinci, birinci araba. Yine bunun yarısı. Gördüğünüz gibi kara saplanmış. Bunu temizlemem lazım. Evet. Yan komşu da temizliyor. Başladılar evet. Şurayı temizleyeyim bakalım nasıl olacak. Hadi bana yardım et, karla oynamayı bırak hadi. <laughs> Şu motor çalıştıralım mı, gel. O zaman şurayı açalım. Şurayı açalım. Arabadan diğer arabadaydı çünkü. Hatırladığım kadarıyla. O fırçayı almam lazım. Yok ya. Kömürlükteydi herhalde, burada değil. Neyse kömürlüğe gideyim bakayım. Evet, muhtemelen kömürlükteydi. Şurayı açayım. Evet gel Ahmet.
Hı hı. Ben size bir şey göstereceğim. Kameraya aç.
Vay be, boyu bu kadar oldu şu ağaçların ikisini de ben diktim, çamları. Seneye daha da uzar.
Ya kabloları bağladık. Daha elma açılı bak.
Şunu içeri koyalım. Aç kömürlüğü.
Tamam.
Hadi. Çabuk, kar çok yağıyor. Görüyorsun Ahmet, çok yağıyor.
Evet hadi.
Kar yağışını izliyorsunuz şu anda. Sobamızı da çıkaracağız ama şu.
Ha?
Evet evet şu. Aradığımız şey bu. Al bakalım.
Yani aradığınız şey şu işte.
Bu. Al bunu, git arabayı temizle. Hadi ben de diğerini alayım.
Ha. Ben
Çıkarmayı unutmuşum bu sene de. Bunlar fırçalarımız. Evet, mecbur iki tane aldık. Çünkü kar durmadan yağdığı için bir fırça değil iki fırçaya ayrı aynı anda lazım bize. Şu gördüğünüz gibi. Şurası donduğu zaman camdaki buzları alıyor. Burası da karları, donmamış karları alıyor. Her yerde satılıyor. üç dolara almıştım bunu. Hala daha kullanıyoruz. Kapımızı Böyle kapatalım. Evet. Şunu açalım önünü. Bunları böyle temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa rüzgar ya da don olduğu zaman, biraz daha soğuk olduğu zaman bu kar tamamen donuyor ve buz kütlesi oluyor. Siz bu şeyi bile, çöp kutularını bile açamıyorsunuz o zaman. Böyle bir sıkıntı var. O yüzden böyle temizlememiz gerekiyor. Evet, yolu açtık. Bonjour madame. Ça va? Oh, vay. <laughs> Şurada arabanın üstünü alıyoruz. Bu ikinci arabamız garaja maalesef sığmıyor çünkü bir buçuk araba anca alıyor.
Sıramadı.
Neyse, ön tarafını temizlemekten en azından kurtuluyoruz. Şöyle şurayı açayım. Şu kamerayı da şöyle sabah. Bakalım tek kontakta çalışacak mı? Arabamız evet çalıştı. Şimdi şöyle vitesi geri takalım. Çalıştı arabamız. Geriye aldık. Ahmet çekil.
Tabii.
Çekil. Araba arkadan geliyor mu? Ah, hiç de bir şey olmadı. Çok rahat. Arkadaşlar şu anda arabayı da temizledik. Şöyle gördünüz. Komple temizledik. beş dakika oldu ama çok yoğun kar yağdığı için buralar yine dolacak. Bakın şu ilerideki sokağa park edilmiş arabayı görüyor musunuz bilmiyorum. Tamamen karın içinde gözükmüyor bile. Şimdi araba temizledik. Çocukları, küçük çocuğu okula götürmek için hazır. Bakın burayı açtım tamamıyla. Yani yoldan da bayağı bir metre, bir buçuk metre gittim. Garajın önü de açık. Şimdi şu temizlediğim yerleri görüyorsunuz. beş dakika önce temizledim burayı. Bak beş dakika olmadı. Kar yağıyor. Burası da bakın tertemizdi. Gene aynı.
Sonra büyüyor, sonra
Evet. Evet arkadaşlar, az önce çocuğu okula bıraktım. Kimse de yoktu fazla. Öğretmeni bile gelememiş. Çünkü bayağı trafik vardı. Bugün ilk defa yağdı kar. Ee, Kanada'ya çok geç geldi. Vallahi Amerika'ya yağdı. Türkiye'ye yağdı, her yerine. Avrupa'ya yağdı. Karın memleketi Kanada'ya yağmadı. Geç geldi. Zaten son iki üç yıldır da e, çok ciddi kar olmuyor artık. Yani eskisi gibi kış değil. E, ya bu durumdan da memnunuz yani. Eski şartlardaki gibi çok kar yağmıyor. Nedenini de anlayamadım. Ya da biz alıştık, öyle geliyor herhalde.
Evet, buralarda sokaklar biraz temizlenmemiş. Burası aslında çok yoğun bir caddeye gireceğim şimdi. Çocuğun da okulu burası, bıraktık. Şimdi eve doğru geçiyoruz. Evet. Çadır olanlar rahatladılar işte böyle, bakın. Çadır olan bu şekilde arabasına bir gram kar gelmiyor. Bakın şurada adam dört aracını birden koymuş. Hiçbirinde sıkıntı yok. Şimdi bu tarz traktörler var. Bu bizim komşu aynı zamanda bu sokağa karşı yakın şeyleri falan böyle temizliyor. Para, yani tabii yıllık abonman oluyorsunuz. Traktör, bildiğiniz traktör, arkada sadece üfleme şeyi takılı. Bildiğiniz, e, bildiğiniz şey traktörü, tarla traktörü. Bununla adam kışın para kazanıyor. Sadece o kazandığı para bile ona yetiyor. Evet, bakalım. Komşu arabayı buraya çekmiş. Bak temizlemiş. Şimdi bu adam ha, arabaları boşalttı çıkardı ki burayı temizlesin diye. Bunun için tabii ben abone olmadım. Çünkü çadırı kurdum. Bakın burası gene dolmuş on beş dakikada. Arabayı şöyle çekelim. O arabayı da biraz geriye alsak çok iyi olur. Şöyle maksimuma götürmek istiyorum. Yani.